Özellikle geldiği günden beri büyüme trendinde gerçekten istihdama yönelik hamleleriyle Baykan firması, Baykan Tekstil ve Denim firması bizi gururlandırdı. Ben burada başta Osman Baykan Yönetim Kurulu Başkanı olmak üzere Yönetim Kurulu üyeleri Erkan Baykan'a teşekkür ederim. Malatya'da ciddi anlamda bir istihdam yaratmak için geldikleri günden beri inovatif şeylerle tamamen yurt dışına ihracat yapan, 255 milyon dolarlık ihracat gerçekleştiren, toplam 2500 kişinin çalışmasına vesile olan bir firmamız. Bu anlamda Malatya olarak gururluyuz. İlk 500'de 379. sıraya yerleşmeleri de bizim ayrı bir gururumuz oldu. Ben buradan kendilerine teşekkür ederim. Malatya'da olduklarını, Malatya'da vergilerini ödediklerini, Malatya'dan o listeye girdiklerini sağlamak için bile gayret gösterdi, çaba gösterdiler. Ve Malatya firmalarının üretim yapan tamamına sesleniyoruz. Burada üretim yapıyorsanız buradaki vergilerinizi ve buradaki yapmış olduğunuz çalışmaları özellikle ISO listelerinde göstermenizi tercih ediyoruz. Bu anlamda Malatya olarak da Baykan firmamız ilk ve tek firmamız. Özellikle Erkan Baykan'a teşekkür ediyorum. Baykanlar Tekstil'e teşekkür ediyorum. Çalışanlarına, ekiplerine yapmış oldukları yaptıkları başarının devamını ileriki süreçlerde daha iyi şekilde yapacaklarına inancımız tam. Malatya Ticaret Sanayi Odası olarak gerek yönetim kurulunda arkadaşlarımızla beraber biz de her dönem yanınızdayız. Elimizden gelen katkı neyse emrinizde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamı.